Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yayının hemen başında bilgilendirmemizi yapalım. Burada paylaşılan hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Yatırımlarınızı kendi risk alabilme durumunuza göre, kendi stratejinize göre yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi hem sizler toplanana kadar hem de herkesin merak ettiği endeksin bundan sonraki sürecini de aktarabilmek adına ufak bir endeks analizi yapalım. Sonrasında <clears throat> %300 yükseliş beklediğim hissenin analizini yapacağım. Şimdi ekranda Tesla hissesini görüyorsunuz. Bu konumuzla alakasız takip ettiğim bir hisseydi. Şeye geçelim. BIST 100'e geçelim hemen. Tamam. Endeksin grafik analizini sizlerle geçtiğimiz gün paylaşmıştım. Yaklaşık 5 dakikalık bir grafik analiziydi. Paylaştığım rakam 254 seviyesiydi. Anlık gelişmeler doğrultusunda belli bir müddet geri çekildi. Lakin dün birinci hedefe gelmişti. Bugün de birinci hedefe çok yakın bir bölgede 260 dolar seviyesinin üstündeyken bir düşüş formasyonu oluştu ve akabinde bir geri çekilme yaşandı. Bu endeksin kısa vadede oluşan düşüş grafiği, herhangi bir değişikliği yok büyük ölçekte. Süreç olduğu gibi devam ediyor. Endeksin büyük ölçek grafiğine bakacak olursak da şimdi en doğru yatırım her zaman herkesin en fazla tedirgin olduğu dönemlerde yapılır. En kazançlı yatırımlar daha doğrusu. Endeksin şöyle büyük ölçek hedeflerine baktığımızda sıralı hedefler, yani bunlar birkaç dolar daha aşağı revize edilecek. İşte hani 304 değil de 295, burası 319 değil de 315, burası da takribi 333 bandını tekabül edecek. Buradaki zirve de 400'e doğru revize edilecek. Onları daha sonra revize edip sizlerle paylaşacağım. Büyük ölçek hedefimiz endekste yine daha önce olduğu gibi 468-476 dolar seviyesi. Herhangi bir değişiklik yok. Endeksteki hedefler olduğu gibi devam ediyor.
Endeksle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Onun dışında büyük hisselerden merak ettikleriniz varsa onları da hemen yanıtlayalım. Saat şu an kaç? 20.25. 20.30'da da %300 yükseliş beklediğim hissenin analizine geçelim. Sorularınızı hızlıca yazabilirsiniz. Hızlıca analiz edelim burada. Şimdi Tovaso hissesini USD bazlı analiz edeceğim. TL bazlı grafiğim olduğu için. Şöyle USD bazlı grafiğine baktığımız zaman büyük ölçüye şu anki fiyatta bir yükseliş formasyonu var. Birinci hedef 7.93 bandı. İkinci hedef 9.53 dolar. Sonraki hedef 11.58. Zirve hedefte 14.40 sent olarak geçerliliğini koruyor. Kardemir'de Kardemir'de'nin USD bazlı önceki analizimiz burada. Bu birinci hedefine geldi. Tekrar büyük ölçek analiz edelim. Birinci hedef 1.28. İkinci hedef 1.81. Anlık fiyat 0.72. Sesle alakalı bir sorun problem var mı? Sesim iyi geliyor ama yani şu an sese bağlı görünüyor. Fener hissesinde analiz yapmam şu an için mümkün değil. Üzerinde grafiğim olduğu için doğru olmayacaktır. Cement'e bakalım. Yanlış yazdım. Tamam. <clears throat> Birincisi Cement hissesi sığ bir hisse. Daha önce hızlı bir yükseliş kaydetmişti. Şu anki değerlere baktığımız zaman 350'nin altına düşmemesi çok çok önemli. 350'nin altına düştüğü takdirde ciddi sıkıntıların doğabileceğini söylemekte fayda var. 350'nin altına düşmediği sürece herhangi bir sorun problem yok. İndekste şu an için grafiğim var. Düşüş ve yükselişe fikir beyan etmek istemiyorum. Megametal'e bakalım.
Megametal ile alakalı daha önce sizlerle düşüş grafiği paylaşmıştık. 27.40'a kadar bir geri çekilme süreci söz konusu olabilir. Onun dışında herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Yukarı yönlü süreci devam edecektir diyelim. Yani 27.40 önemli bir seviye. Buraya kadar ki geri çekilmesi normal ama bunun altına düşmesi sıkıntı oluşturur, bilginiz olsun. Nuh Çimento'ya bakalım. Nuh Çimento ile alakalı şu an için şurası kaç? 240 seviyesi önemli. 240'ın altına düşmediği sürece problem yok. Lakin ise çok ciddi bir ivme yapmış. Bunu göz önünde bulundurmak ve buna istinaden yatırımlarınızı güvene almakta fayda var. Bir bakalım kaç dakikamız var. Son 1 dakika Kocaer ve Garanti Factoring'i analiz edelim. Kocaer'de daha önce analiz yapmıştık. Birinci hedef burada 48.34, ikinci hedef 56.26. Dostlar saat geldiği için diğer analizleri yapamayacağım, bilginiz olsun. Garanti Factoring'e de bakalım. Burada güzel bir yükseliş formasyonu var görünüyor ama. Okey. Şimdi Garanti Factoring 17.30'un altına düşmediği sürece birinci hedef 27.24. Onun dışında ekstra bir şey söylemek doğru olmayacaktır. Evet. Bu kaydı burada sonlandıracağım. Gelelim %300 yükseliş beklediğim hisse senedinin analizine. Pencereyi kaydı.